Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Terazi ve yükselen teraziler için Ocak ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı, tarot veya kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Geçmişte görüşme yapılan bir şey konusunda adalet arayışınız olacak. Yani burada özellikle aile kan bağından olan miras veya işte mahkemelik olan durumlarla ilgili hakkınızın elinizden alınmaya çalışmasıyla birlikte sizin bu konuda kendi hakkınızı alma çabanız olacak. Taşınma, yer değiştirme sizin için önemli olacak arkadaşlar. Özellikle bir şeyin alınıp yeni bir yere geçilmesi veya iş konusunda yeni bir döneme başlanması anlamına gelecek. Aile işleriyle uğraşan bir kişinin kendi başına iş yapma çabası olurken normal çalıştığınız ortamdan başka bir ortama geçiş söz konusu da olacak gözüküyor. Uzun bir yoldan gelecek olan bir kişiyle ilgili sevineceğiniz bir haber alacaksınız ve bu haber sizin güç kuvvet kazanmanızı da sağlayacak. Bir vakit içerisinde anlaşma imzalayacaksınız. Ocağın biri değil ama 11'i tarihi özellikle bu konuda size fırsat verebilir gözüküyor. 3 ayrı evin sorumluluğunu almış ya da bunlarla ilgili bu dönemde yapmanız gereken bir işinizin olduğunu gösteriyor. Ve bu yapmanız gereken iş konusunda siz kendinize olan güveninizi de ön plana alacaksınız. Yani aslında size bugüne kadar bu anlamda güvenmeyen kişilerin de güvenmesini sağlamış olacaksınız gözüküyor. Uzun zamandır peşinde olduğunuz bir iş veya bir görüşme konusunda fırsat önünüze geçecek. Hiç beklemediğiniz bir kişi, özellikle uzaktan bir akraba sayesinde bunu öğrenip arkanızdan dönen dolapları da fark etmiş olacaksınız. Sizin elinizden çıkacak olan bir maddiyat, bir para konusu var ve bu para konusunda bunu yapsam mı yapmasam mı kısmından çoktan çıkmış. Aksine bazı konularda kendiniz için bir dönemi başlatmış gözüküyorsunuz. Ve bu konuların içerisinden iki tane balık kısmet sizin elinize geçecek. Şimdi bu kadar karmaşanın içerisinde kendinizin yine de kısmetinin olması, hatta bazı şeyleri kısa zaman içerisinde halledebilmeniz şansınızın olduğunu da gösterecek size. Bu şansınızı bugüne kadar hep başkaları için kullanmışsınız ama artık kendiniz için kullanıp önünüzü açacaksınız. Kısa kısa yolculuklar ya da kısa kısa para kaynakları diyeyim. Kısa mesafede ya da günübirlik para kaynaklarınızın akış sağlanması veya işte önünüze geçecek olan fırsatlarla para kaynağınızın çoğalması anlamına gelen süreciniz var.
3, 6, 9 tane yol çıkmış burada ama bunlar yolculuk değil. Sanki iş konusunda görüşmeler yapma veya etrafınızdaki insanlarla yapacağınız görüşmeler. Ve bu görüşmelerin sizin için ferahlayacağınız haberler getirmesi olarak gözüküyor. Bu dönem daha çok insanlarla sosyalleşme ve o sosyalleşmenin de verdiği kısmet kapılarının açılmasını sağlayacak. Ama içinizde bir duygu var ki bir şeylerin bitip yeni bir şeylerin başlangıcına doğru sürükleneceksiniz biraz. Aile konusunda özellikle kan bağınızdan olan iki kişiyle büyük bir zıtlaşma, büyük bir hayal kırıklığı da sizi bekliyor olarak gözüküyor. Uzun boylu, kemikli yapılı bu iki kişiyle ilgili daha öncesinde de şüpheleriniz varmış ama konduramadığınız şeyler ya da işte insanlar ailesi olunca bazı şeyleri es geçer. Bu sefer es geçemeyecek kadar büyük bir sıkıntı yaşayacağınızı da gösteriyor. Göz çevresiyle ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Göz ağrısı ya da gözle ilgili sıkıntı. Bu dönem onlarla ilgili dikkatli olmanızda fayda var. Önünüzde açılan bir pencere, bir kapı var. Kendi kısmetiniz, kendi şansınızın daha iyi olacağını gösteriyor. 3 rakamıyla birlikte aşk veya ilişkiler konusunda sevineceğiniz müjdeli bir haber de alacaksınız. Elinizden çıkacak olan bir kısmet veya işte bir hediye söz konusu da olabilir ama karşınızdaki kişinin de size bir hediyeyi veya bir kısmeti vermesi durumu gözüküyor. Biraz karşılıklı alışveriş olacak diyelim. Nazar konusundan dolayı ağırlık hissedeceksiniz ve bu nazar sizin zaten bir süredir beri neredeyse elinizi kolunuzu bağlamış da hareket ettirmez olarak gözüküyor. Şimdi de bu konunun devamı yaşanacak. İnişli çıkışlı bir ilişkinin sonuna gelmek niyetinde olacaksınız. Ve hayatınızdaki bir dönemi bitirip yeni bir dönemin başlangıcında olacaksınız. Bu dönem duygusal anlamda sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama bu olay hani şerrin içinden hayra geçmesi diyelim. Böyle bir süreci de yaşatacak. Dua kapınız açılmış. Bu anlamda geçmişte dua ettiğiniz şeylerin bugünlerde özellikle dörtlü vakitlerle gerçekleşmesi ve isminde A harfi olan bir kişiyle ilgili kafanızdaki soruların ya da isteklerin tam anlamını karşılayacaksınız. Karşınızdaki kişiye karşı öfke duyacağınız da bazı durumlar olacak. Adalet terazisi yer değiştirmek istediğiniz konuda hala önünüzü durdurduğunda, yani hakkınız olan bir şeyi alıp kendi başınıza bir iş yapmak istediğinizde veya işte bununla ilgili tek başınıza kaldığınızı fark ettiğinizde o cesareti gösterirseniz sizin için hayırlı olacak. Ama o cesareti gösteremezseniz de sıkıntı yaşayacağınızı söyleyebilirim. Çünkü burada karar ve kararsızlık arasında gidip geleceksiniz. Ve vereceğiniz karar sizin hayatınızı etkileyecek.
Çünkü şu anki olduğunuz durum tam tercih etme zamanı ve eğer geçmişe dair yeniden bir duraklama veya olduğunuz şeyi tercih edip de sonuca varmak niyetinde olmazsanız hasta adam muamelesi göreceksiniz. Yani son 15-20 yılda yaşadığınız süreci tekrardan başına başlamış olacaksınız. Yüzük çıkmış burada. Bu yüzük biraz hüzün, biraz sevinç getirecek size. Bazı şeylerde arkasında işte bu konuyla ilgili mutlu olacağınız bir haberin peşine gitmezseniz biraz duraklama yaşatacak ama bu yüzükle birlikte bir karara evet veya işte o kararın arkasında durma durumunuz olursa yeni bir yol, yeni bir rota, kendi kısır döngünüzden de çıkmış olacaksınız. Ev ya da evlilik konusunda karar aşamasındasınız. Evlilik sizin için hayırlı olacak ama mevcut evliliğin içerisinde de bir değişim yaşama durumunuz olacak evli olan teraziler için. Etrafınızda yeni bir yuva kurmak isteyen veya işte bu yuvayla birlikte sizin de şansınızın değişeceği gözüküyor. Yakın çevrenizdeki bir kişinin hayata bakış açınızla birlikte değişecek çünkü bu kişide de sizin bulacağınız bazı cevaplar var. Kafanızdaki soru işaretlerinin tam da cevaplarını bulacağınız bir dönem diyebiliriz. Terazi ve yükselen teraziler için Ocak ayının ilk 15 gününde soruları ya da kafasındaki niyetlerle ilgili bir mahkemelik işiniz veya yarıda bırakılmış olan hakkınızı alma konunuzun tamamlanması ve bu konuda istediğiniz sonucu elde etmeniz var. Bir yerde toplu paranız veya mahkemeyle ilgili sorununuz varsa onun olumlu anlamda sonuçlanacağını gösteriyor. Onlu vakitler ya da sizin ikinci dileğinizle ilgili artık eviniz, yuvanız veya ailenizle ilgili sevineceğiniz haberler alacağınızı söylüyor. Bu konuda da isteklerinizi gerçekleştireceksiniz. Üçüncü sorunuz, niyetiniz konusunda yeni fikirler, yeni düzenlemeler veya yaptığınız şeylerin sizin için avantajlı olacağını veya sıkıntılarınızdan ferahlığa çıkacağınızı söyler. Terazi ve yükselen teraziler için aşk konusunda güneş gibi doğacak yeni bir ilişki veya ilişkinizde ve evli misiniz bu kişi konuda çocuk konusu gündeminize gelebilir. İkincisi, bu ilişkinin sizin yaralarınızı kapatacağı veya bu ilişkinin içerisinde hiç beklemediğiniz mucizelerin gerçekleşmesiyle birlikte aşk konusunda güzel zaman dilimleri, eşler arasındaki uyumun daha da çoğalacağını söyler. Ama bir fincanın içerisinde biz şunu da söyledik. Bakış açınız değişecek. Yani ilişki konusunda aşık olduğunuz kişiyle aranızdaki muhabbetiniz düzelirken evlilik konusunda ilişkinize ikinci bir şans verip toparlayabilirsiniz de. Diğer türlü ben burada mutlu değilim, kendi mutluluğumu istiyorum deyip vazgeçebilirsiniz de.
Üçüncü kartta da zaten geçmişte bazı şeylerde çok fedakarlık ettim, artık onları yapmayacağım, kendi hayatıma bakacağım diyeceğiniz ve bu konuyla ilgili aşkınızı ya da aradığınız cevapları bulacağınızı da gösteriyor arkadaşlar. Evet, terazi ve yükselen teraziler için Ocak ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.